Kanyon ve Vadiler şehri Kastamonu. Sağlık alanında kentte dev yatırımlara imza atıldı. Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi 2017'de açıldı. Hastaneler, poliklinik odaları ve acil istasyonlarıyla konforlu sağlık hizmeti sundu. Modern ulaşım ağları yapıldı. Kastamonu Havalimanı yılda 1 milyon yolcu kapasitesine ulaştı. 5488 metre uzunluğundaki Ilgaz 15 Temmuz İstiklal Tüneli sürücüler için ulaşımda kolaylık sağladı. Daday Kavşağı 2017'de tamamlandı. Kastamonu'ya devlet yolları, bölünmüş yollar ve il yolları yapıldı. 2007 yılında Kastamonu Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi hizmet vermeye başladı. 24 binden fazla öğrenci yükseköğretim olanaklarından yararlandı. Kestane balıyla öne çıkan şehre Abana Bal Ormanı kuruldu. Üretimin artırılması için kurulan 7 bal ormanında 72 milyondan fazla fidan toprakla buluştu. Kurulmasıyla ekonomiye 20 milyon lira katkı veren Taşköprü Hasanlı Barajı 2019'da açıldı. Tarımsal alanların sulanması için Daday Bezirgen Hazım Kılıç Göleti yapıldı. Kastamonu'ya 8 baraj yapıldı. Sulama tesisleri, hidroelektrik santraller ve taşkın koruma sistemleri devreye sokuldu. Eğitim alanında yatırımlara önemli oranda kaynak ayrıldı. Ali Fuat Darende İlkokulu 700'den fazla öğrenciye eğitim verdi. Hüma Hatun Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi 2017'de öğrencilerle buluştu. 300'den fazla okul Kastamonulara eğitim imkanı sundu. Modern Adliye Sarayı 2010'da açıldı. 2022 yılında Kredi ve Yurtlar Kurumu Öğrenci Yurdu'nun yapımı tamamlandı. Şehre yapılan 7 yurt kompleksinden binlerce öğrenci yararlandı. Tüm milli takımların hazırlıklarını yapabildiği Kastamonu Milli Takımlar Kamp Merkezi 2023 yılında açıldı. Hasan Doğan Spor Tesisleri 2011 yılında kapılarını açtı. Sosyal konutların yapımına da ağırlık verildi. Öğrencik TOKİ'nin yapımı 2021'de tamamlandı. Şehre 5000'den fazla sosyal konut ve 1000'den fazla afet konutu inşa edildi.